Bu haftaki konumuz neydi? Evet, kuralları nelerdi?
Pürüzsüz yolda sürtünme azdır. Pürüzlü yolda sürtünme fazladır. Pürüz, pürüzsüz yolda gidilen mesafe çoktur. Pürüz, pürüzlü, pürüzlü yolda ise gidilen mesafe azdır.
Evet oğlum, başla.
Pürüzsüz yolda sürtünme azdır.
Evet.
Pürüz, pürüzlü yolda sürtünme fazladır.
Evet, arabamız gitmiyor değil mi? Yere sürtünme daha fazla oluyor.
Ee, burada e, az, az olan da pürüzsüz yolda sürtünme fazladır. Burada da böyle.
Bugünkü konumuz sürtünme.
Bir, iki, üç. Çocuklar, bu haftaki konumuz neydi?
Sürtünme.
Kurallarımız nelerdi?
Pürüzlü, yol, pürüzlü yolda sürtünme fazladır. Aynen bunun gibi.
Pürüzsüz yolda sürtünme azdır.
Pürüzsüz yolda giden yol fazladır. Aynı bunun gibi.
Pürüzsüz yolda gidilen yol azdır. Aynen bunun gibi.
Çocuklar, bu haftaki konumuz neydi?
Sürtünme.
Kuralları nelerdi?
E, pürüzlü yolda e, sürtünme fazladır. Arabamız fazla gidemiyor. Pürüzlü yolda arabamız gidemiyor. Pürüzsüz yolda gidilen yol fazladır.
Pürüzlü yolda gidilen yol azdır.
Bu haftaki konumuz neydi?
Sürtünme.
Kuralları nelerdi?
Pürüzsüz yolda sürtünme azdır. Aynı bunun gibi. Pürüzlü yolda sürtünme fazladır.
Evet. Diğerleri geliyor hemen.
Pürüzsüz yolda gidilen yol fazladır.
Evet.
Pürüzsüz yolda gidilen yol azdır.
Evet, arabamız gitmiyor değil mi? Çocuklar, bu haftaki konumuz ne?
Sürtünme.
Evet, kurallarımız nelerdi?
Pürüzsüz yolda sürtünme azdır.
Pürüzlü yolda sürtünme fazladır.
Aynen bu şekilde.
Pürüzlü yolda gidilen yol azdır. Aynı bunun gibi. Pürüzsüz yolda gidilen yol fazladır. Aynı bunun gibi.
Çocuklar, bu haftaki konumuz neydi?
Sürtünme.
Evet, neydi kuralları?
Pürüzlü, pürüzlü yolda gidi, gidilen yol azdır.
Pürüzsüz, pürüzsüz yolda gidilen yol fazladır.
Aferin. Çocuklar, bu haftaki konumuz neydi?
Sürtünme.
Kuralları nelerdi?
E, pürüz, pürüzsüz yolda sürtünme azdır.
Arabanın?
Pürüzlü yolda ise sürtünme fazladır. O yüzden araba gitmiyor bile.